Burası Ahlat'ta Selçuklu Mezarlığı. Selçuklu Meydan Mezarlığı.
Baba kimin zamanındaydı? Baba kimin oldu?
Evet, görülmeye değer bir yermiş. Ha bu arada evet, tanıtmış olayım.
He.
Ee, teşkilattan arkadaşım, abilerimden, e, Düziçi'nin eski mal müdürü Sayın İkram Günay. Şu an Ahlat Mal Müdürü. Kendisini ziyaret ettim. Beni misafir etti sağ olsun. Kendisiyle şu an bu anıt mezarlığı,
Selçuklu.
evet, Selçuklu anıt mezarlığını geziyoruz. Hakikaten uçsuz bucaksız tabiri caizse görülmeye değer bir yermiş. Şöyle geçeyim şu tarafa. Bütün mezarların e, şeyi de taş, değil mi?
Öyle öyle hepsi.
Yap, yapısal olarak
Tabii. Tamam. Sandukalar, mezar taşları hepsi.
sandukaymış, taş. Evet.
Ahlat taşı.
Ahlat taşı, evet.
Hı hı. Ahlat'a özgü yani
Şu ileride bir e, ne gözüküyor bir e, kubbe, ne, nedir o?
o şey Emir Bayındır değil. Gerçi o oran kitabet kümbet deniyor da.
Farklı kümbeti.
Hı hı. O kümbet orası. Bak şuralar, şu taşlar farklı işte bak.
Evet. Evet, ben bu ben film çevirme işini burada. He.
Şehabettin Emir Gazi.
Şahabettin Emir Gazi.